Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlar sevgili seyirciler. Ramazan'ın ilk günü ve ilk haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz ve Ramazan ayı boyunca saat 17'de ana haberlerimiz olacak. Sadece bir aylık dönemde, yani Ramazan'da bu saatler içerisinde evlerinize konuk olacağız. Efendim fazla lafı uzatmayalım. Öncelikli olarak hemen bu haber özetlerimize, ana başlıklara bir bakalım. Ondan sonra da gelişmelerle ilgili sizleri bilgilendireceğiz. Buyurun.
Türk dünyası Ramazan ayının gelmesini sevinçle karşıladıklarını belirten bir video yayınladı. Almanya'da Bakanlar Kurulu 3. korona dalgasına karşı sert önlemler için harekete geçti. Kurul bugün hangi kararları verdi? Almanya'da koronavirüs tedbirleri ne zamana kadar uzatılacak? Hollanda'da normalleşme adımları hangi tarihten itibaren başlıyor? İngiltere'de ulusal karantina döneminde normalleşmenin ikinci aşaması başladı mı? Almanya Başbakanı Merkel, Ramazan ayının başlaması vesilesiyle Müslümanlara yönelik bir mesaj yayınladı. Almanya, koronavirüse karşı tüm aşılarını yaptıranlara hangi özgürlükleri tanıyacak? Belçika'da bir Türk, ambulans uçak ile Brüksel'den Türkiye'ye götürüldü. Fransız Senatosu'nda ayrılıkçı yasa tasarısına bu sefer hangi ayrılıkçı madde eklendi? Hollanda Futbol Federasyonu ne zamandan itibaren seyircilerin stadyumlarda maç izleyebileceğini açıkladı. Fransız Senatör Benbassa, ayrılıkçı yasa tasarısını destekleyen senatörlere nasıl bir tepki gösterdi?
İşte ana haber başlıklarımız bunlar ve ana haberler başlıyor. Türk dünyası ve Müslüman alemi 11 ayın sultanı Ramazan ayının gelmesini sevinçle karşıladıklarını belirten bir video yayınladılar.
Türk dünyası ve Müslüman alemi 11 ayın sultanı Ramazan ayının gelmesini sevinçle karşıladıklarını belirten bir video yayınladı. İşte o video.
Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon.
Sahar turing yoronlar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar, Ramazon keldi, Ramazon.
G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu. Ramazon keldi, Ramazon.
G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu. Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il u qizga, Ramazon keldi, Ramazon.
Sergaklik vaqti bo'lgan, mo'minning ahdi bo'lgan, islomning fathi bo'lgan Ramazon keldi, Ramazon.
Yeng shumaring toatga, iymonli halovatga,
erishing saodatga, Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il u qizga, Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazonda sabr bor, 700 qat ajr bor, 1000 oyga teng qadr bor. Ramazon keldi, Ramazon.
Bu oy mardu maydondir, bandam degan Rahmondir, kutib turgan Rayyondir. Ramazon keldi, Ramazon.
Bu oy mardu maydondir, bandam degan Rahmondir, kutib turgan Rayyondir. Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il u qizga, Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il u qizga, Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazan geldi, Ramazan mübarek olsun Ramazan. Şöyle içimiz açılsın biraz. Güzel yapmışlar, iyi yapmışlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim Almanya'nın gerçeklerine, Avrupa'nın gerçeklerine, dünyanın gerçeklerine hemen geri dönelim. Gerçekler, Ramazan'ı yaşıyoruz ama bu içimiz buruk. Alınan kararlar var, kurallar var, korona var. Hala tedbirler alınmaya devam ediyor. Almanya'da Bakanlar Kurulu 3. korona dalgasına karşı sert önlemler için federal hükümetin yetkilerini artıran yasal değişikliklere onay verdi. Düzenleme sokağa çıkma kısıtlamalarını da kapsıyor.
Almanya'da korona önlemlerinin ele alındığı Bakanlar Kurulu toplantısında federal hükümetin gerekli durumlarda ülke çapında kararları uygulamaya koyabilmesini mümkün kılacak yasa değişikliği onaylandı. Salgın hastalıklara karşı koruma yasasında yapılacak değişiklikle federal hükümet gece 21 ile sabah 5 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulayabilecek. İnsanlar ikamet ettikleri evlerini ve bu evlere ait avlu ve bahçeleri bu saatler arasında terk edemeyecek. Ancak ev hayvanlarının gereksinimlerini gidermek veya iş yerlerine gitmek zorunda olanlar bu kısıtlamalardan muaf tutulacak. Edinilen bilgilere göre söz konusu kısıtlamalar bir bölgede son 7 günlük insidansın üst üste 3 gün boyunca 100'den fazla olduğu durumlarda uygulanacak. Ayrıca daha yüksek insidans durumunda çoğu mağaza, eğlence ve kültür kurumu ile restoranlar kapalı kalacak. Buna karşın gıda perakendecileri, içecek dükkanları, sağlık ürünlerinin satıldığı marketler, bebek ürünlerinin satıldığı mağazalar, eczaneler, gözlükçüler, benzin istasyonu, kitapçılar, çiçekçiler, hayvan malzemeleri ve yem satılan dükkanlar ile bahçe marketleri mesafe ve hijyen koşullarına uyulması kaydıyla yasak kapsamı dışında tutulacak. Cenaze törenlerine de en fazla 15 kişinin katılmasına izin verilecek. Bununla birlikte turizm amaçlı konaklamalar bölgedeki insidansa göre yasaklanabilecek. Kuaför salonlarına ise maske takma şartıyla gidilebilecek. Okullarda öğrencilere haftada 2 kez korona testi yapılacak. Bir bölgede 7 günlük insidans üst üste 3 gün boyunca 200 aşarsa okullar tamamen kapatılacak. Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararlar Federal Meclis ve Eyalet Temsilciler Meclisi'nde yapılacak oylamalarda kabul edilmesi durumunda yürürlüğe girecek.
Şimdi bu kabinenin almış olduğu karar Federal Meclis'te de oylanacak. Daha sonra Eyaletler Meclisi'ne gidecek. Orada da oylandıktan sonra uygulanmaya başlanacak. Yani diyorlar ki sokağa çıkma yasağı getirilsin mi getirilmesin mi? Eğer getirilmemesini istiyorsanız kurallara uyun, dikkat edin. 100 bin kişide 100 kişinin altına düşün, yukarı çıkmayın. O zaman saat 21 ile 05 arası sokağa çıkamayacaksınız diyor. Yani her şey bizim elimizde, kendi elimizde. Almanya'da koronavirüs tedbirleri 9 Mayıs'a kadar uzatılıyor. Federal Başbakan Merkel'in tüm Almanya'da aynı anda aynı şekilde uygulanacak tedbir alma yetkisini gelecek hafta alabileceği bildirildi efendim.
Almanya'da koronavirüse karşı alınan tedbirlerin 9 Mayıs'a kadar uzatılacağı bildirildi. Medyaya yansıyan bilgilere göre eyaletlerin başbakanları tedbirlerin uzatılması konusunda anlaşmaya vardı.
Eyalet başbakanlarının aldıkları karara göre mevcut koronavirüs tedbirleri tüm eyaletlerde 9 Mayıs'a kadar uzatılacak. Tüm eyalet başbakanları tedbirlerin daha da sıkılaştırılmasından yana görüş bildirmesine rağmen bu yönde karar almakta zorlanıyor. Şansölye Merkel, geçtiğimiz hafta ülkede ortak tedbirlerin uygulanabilmesi için karar verme yetkisi istiyordu. Merkel'in bu yetkiyi bir yasal düzenleme ile alması bekleniyor. Merkel'in tüm Almanya'da aynı anda aynı şekilde uygulanabilecek tedbirler kararı alabilme yetkisinin en erken gelecek hafta alabileceği belirtiliyor. Sıkı tedbirler isteyen eyalet başbakanları 9 Mayıs'a kadar negatif test sonucu ibraz edenlerin daha önceden randevu alarak alışveriş yapmasının aynen devam edeceğine karar verdi. Ayrıca anaokulları ile ilkokullar vaka durumuna göre şartlı olarak açık kalacak. Kişisel buluşmalardaki kısıtlamalar da devam edecek. Otel ve restoranlar ile kültür ve spor işletmeleri de fiilen kapalı kalacak.
Tedbir üstüne tedbir, tedbir üstüne tedbir. Yani bu teravih namazları ile ilgili de söylemiştik. Yani bu durumda çok zor. Belki bir iki gün daha teravih namazları bazı yerlerde kılınabilir eyaletlerde ama önümüzde o da artık ortadan kalkacak, evlerde teravih kılabilirsiniz. Hollanda'da hükümete yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre normalleşme adımları 28 Nisan'dan itibaren başlayacak.
Hollanda'da hükümete yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre normalleşme adımları 28 Nisan'dan itibaren başlayacak. Ülkedeki geçici kabine 21 Nisan'dan itibaren korona önlemlerinde herhangi bir gevşeme olacağına dair önümüzdeki salı günü de herhangi bir açıklamada bulunmayacak. Konuyla ilgili bilgileri Başbakanlık konutunda yapılan toplantı sonrasında kabine sözcüsü duyurdu. Geçtiğimiz hafta sokağa çıkma yasağının kaldırılması ve 1,5 hafta içinde terasların ve mağazaların açılması hakkında görüşmeler yapılmış ve 21 Nisan'da normalleşme adımlarının atılması planları yapılmıştı. Ancak kabine vaka sayılarında zirve henüz gerçekleşmediği için bunun hala çok erken olduğunu düşünüyor. Aynı şekilde rakamlar izin verirse önümüzdeki hafta terasların açılması ve sokağa çıkma yasağının kaldırılması öngörülüyor. Kabine bir dizi adımla katı korona önlemleri olmaksızın önlemlerin çoğunu bu yaz döneminde gevşetmek istiyor. 1,5 metre mesafe, sık sık el yıkama ve şikayet durumunda evde kalma gibi temel kurallar yürürlükte kalacak.
Evet, Hollanda'da da durum aynı, 21'inde demişlerdi ama durum öyle gösteriyor ki istedikleri bir durum gerçekleşmedi. O yüzden de 28 Nisan'da yeniden bir karar verilecek. Şimdi bir İngiltere'ye doğru gidelim. İngiltere'de ulusal karantina döneminde normalleşmenin ikinci aşamasında berberler, mağazalar, kütüphaneler yeniden açılabilecek.
İngiltere'de yeni tip koronavirüs salgını ile mücadelede 5 Ocak'tan bu yana devam eden ulusal karantina kısıtlamalarının hafifletilmesi kapsamında mağaza, berber, spor salonları ve kütüphaneler 97 günün ardından yeniden hizmete girdi. Hükümetin açıkladığı 4 aşamalı yol haritasına göre dün başlayan normalleşmenin ikinci aşamasıyla temel ihtiyaç malzemeleri satanların yanında daha fazla işletme yeniden açılacak. İkinci aşamada berberler, mağazalar, kütüphaneler yeniden açılacak. Restoran ve barların açık mekanlarında müşterilere servis yapmasına izin verilecek. Spor salonları ve kapalı yüzme havuzları, hayvanat bahçeleri, toplum merkezleri ve açık eğlence mekanları faaliyet göstermeye başlayacak. Ülke içinde seyahatler yeniden başlıyor. Aynı hane üyelerinin birlikte seyahat etmesi serbest olacak. Kısıtlamaların gevşetilmesi kapsamında düğün ve nişan merasimlerinin 15 kişiyle, cenaze törenlerinin de 30 kişiyle yapılmasına izin verilecek. Ülke dışına seyahat yasağı ise iş, eğitim, yasal yükümlülükler, oy kullanma, mülklerin taşınması, satılması ve kiralanması, çocuk bakımı, doğumda hazır bulunmak, ölmek üzere olan bir akraba veya yakın arkadaşı ziyaret etmek, cenaze töreni, evlenmek veya yakın bir akrabanın düğününe katılmak, tıbbi randevular gibi istisnaların dışında devam edecek. Bu durumu ihlal edenlere ise 5000 sterline kadar para cezası verilebilecek. 17 Mayıs'tan itibaren başlayacak olan 3. aşamada vatandaşlar açık alanlarda 30 kişiye kadar, kapalı alanlarda da 6 kişiye kadar bir araya gelebilecek. Restoran ve barlar iç mekanlarda müşteri kabul etmeye başlayacak. Müze, tiyatro ve sinema gibi iç mekan eğlence alanları açılacak. 21 Haziran'da uygulanmaya başlayacak olan 4. aşamada ise COVID-19 önlemleri kapsamındaki tüm kısıtlamalar kaldırılacak.
Bunlar özlediğimiz şeyler. İngiltere'ye mi gitsek, ne yapsak bu dönemde en güzel, en iyi kararları almaya başladılar. Herhalde aşı olayı bitti ve sıkıntı büyük bir ölçüde azaldı. Belki de öyledir. İnşallah öyledir. Efendim devam edelim. Almanya Başbakanımızın bir açıklaması var. Ramazan ayındayız diyorduk ki onlardan bir açıklama var mı? Ramazan'ı kutladılar mı? Hatta Hollanda'dan, hatta Avrupa Birliği diğer ülkelerinden ama Sayın Şansölye'den bu konuyla ilgili bir mesaj var efendim. Almanya Başbakanı Merkel, Ramazan ayının başlaması vesilesiyle Müslümanlara yönelik bir mesaj yayınladı. Pandemide uygulanan kısıtlamaların inanç ritüellerini etkilediğini ifade eden Merkel, sabretme çağrısı yaptı.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, Ramazan ayının başlamasından dolayı Müslümanların Ramazan'ını kutlayan bir mesaj yayınladı. Merkel mesajında, sizleri Ramazan ayı oruç dönemi başlangıcı münasebetiyle içtenlikle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayında sizler ve ailelerinizin huzurlu ve bereketli bir zaman geçirmenizi diliyorum dedi.
Bir yıldır devam eden koronavirüs pandemisine dikkat çeken Merkel, kamusal hayatta uygulanması gerekli olan kısıtlamaların acısı, özellikle inancın toplu olarak yaşandığı, ortak örf ve adetler ve bayramlarda ifade bulduğu zamanlar bir o kadar daha fazla hissedilir. Özellikle de önümüzdeki bu haftalarda ne kadar zor olsa da tekrar sabırlı olmamız gerekiyor. Bu nedenle gerekli olan mesafe kurallarına rağmen inanç hayatınızda birbirinizle olan yakın bağları sürdürmenin iyi imkanlarını ve yollarını bulmanızı diliyorum ifadelerini kullandı. Mesajının sonunda tüm Müslümanlara sağlık ve iyilik dileklerini ileten Merkel, size ve ailelerinize en iyi temennilerimi sunuyor ve elbette sağlık diliyorum. Ramazan ayının içinde bulunduğumuz tüm zor koşullara rağmen iç huzuru bulduğunuz, sükunet dolu ve birbirinize kuvvet verdiğiniz bir zaman olmasını umuyorum ifadelerine yer verdi. Öte yandan Hollanda parlamentosu ise Ramazan ayı vesilesiyle bir video yayınladı.
Voor veel mensen is Ramadan de mooiste tijd van het jaar. Maar Ramadan in coronatijd, het blijft wennen. En toch kunnen we er samen voor zorgen dat het een hele mooie tijd gaat worden. Dus ik was heel erg benieuwd. Hoe wordt de Ramadan dit jaar beleefd?
Tijdens de sahur ga ik videobellen met vrienden.
Ik bel om 4 uur 's ochtends iedereen wakker voor sahur. Dat deed ik vorig jaar ook. We hadden zoveel lol.
Vorig jaar, tijdens het avondeten, vroeg mijn zoon ons toe aan zijn video-iftar. Het was superleuk.
Ik maak lekkere avocado shakes en deel deze met de buren.
Dit jaar gaan we voedselpakketten maken bij de moskee en mensen kunnen die gratis ophalen.
Dit jaar heb ik meer tijd om de Koran te lezen.
Ik bestel mijn iftarmenu bij mijn favoriete restaurant.
Iftar doen we dit jaar vooral online. Dat is ook leuk.
Op 1,5 meter iftara is niks voor mij. Ik ga liever zoomen met mijn neven.
Eén keer per week kook ik voor de hele familie. En dan breng ik het voor zonsondergang bij iedereen langs.
Ik ben veel op Insta Live met mijn matties. Samenvasten is leuker dan in je eentje.
Elk jaar nodig ik mijn Nederlandse vrienden uit voor een iftar. Nu verdeel ik ze over meer avonden. Eén kennis per keer. Dat is toch ook leuk?
We gaan met z'n allen online, zo kunnen we toch samen het vasten verbreken.
Ne kadar güzel şeyler değil mi? İnsanlar, bu da Hollanda parlamentosunun hazırlamış olduğu bir Ramazan'la ilgili güzel bir mesajlar dolu bir video. Bence güzel, gerçekten güzel. Dayanışmaya ve birbirimize desteğe ihtiyacımız olduğu dönemde bunlar güzel gelişmeler efendim. Belçika'da hastalığına net olarak teşhis konulamayan Neşe Köksal, Türkiye Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçak ile Brüksel'den Türkiye'ye götürüldü.
Belçika'da hastalığına net olarak teşhis konulamayan Neşe Köksal, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçak ile Brüksel'den Türkiye'ye götürüldü.
UID Belçika Başkanı Enis Çimen, bu konuyu yakından takip ettik. Aslen Afyon Emirdağ Tezköy'ünden olan Neşe Köksal hanımefendiye şifalar diliyoruz. Hastamız Belçika'daki bir hastanede çoklu organ yetmezliği teşhisi konularak yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı diye taburcu edilmiş. Türkiye'de şifa bulması için duacıyız. Bu durumlarda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu arada devletimizin vatandaşına olan ilgisi, devletimizin gücü ve büyüklüğü bizleri ziyadesiyle mutlu etmektedir dedi.
Evet efendim, bugünkü ana haber bültenimiz bize verilen dakikalar. Çünkü Ramazan ayındayız. Ramazan'la ilgili önemli programlar var. Bu kadar. Yani Kanal Avrupa Ana Haber Dairesi'nin sizler için hazırlamış olduğu ana haber bültenimiz bu güzel haberimizle birlikte sona erdi. Önümüzdeki bültenlerde tekrar birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.